Le güle velvele düştüle, öldüm dile dile le dile le le. Öldüğüme acımam ne havar dile dile le dile le le le. Yar elden ele düştüle, öldüm dile dile le dile le le. Öldüğüme acımam ne havar dile dile le dile le le le. Yar elden ele düştü de öldüm dile dile le dile le le.
Sefayı ararken düştüm cefaya. Görünmez ok ile vuruldun gönül. Mihnet eylemezken yoksula baya, varıp çok kapıdan sürüldün gönül. Cahille otururdun kalkardın. Yapmadığın gönülleri yıkardın. Coşkun çaylar gibi durmaz akardın. Şimdi dalgalanıp duruldun gönül. Huzuri sözüne inanmaz idin. Ayılıp gafletten uyanmaz idin. Havayı hevesten usanmaz idin. Çok dolaştın ahir, yoruldun gönül. Az önce dinlediğiniz mısralar Yusufeli Aşık Huzuri'nin sevgili dinleyiciler. Aşık Huzuri de Yunus'tan Veysel'e uzanan aşk zincirinin kahramanlarından biri. Hal ehli, gönül ehli bir kişi. Yöremizin unutulmaması ve unutturulmaması gereken değerlerinden. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle beraber yazar Murat Uraz'ın Türk Edip ve Şairler adlı eserinde 1886 yılı olarak gösterilen aşığın gönül üzerine söylediklerinden sonra yapılacak iş, gösterilecek davranış yine bir türküye ama gönülle ilgili bir türküye kulak vermektir. Kars Sarıkamış'tan Ali Ekber Çiçek'in derlediği ve Yücel Paşmakçı'nın notaya aldığı Kurbani Kılıç'tan alınan bir türkü. Nursaç Doğan Işık söylüyor. Al alma gönül alma, allanıp yanıl alma. Seni yare yolladım, kazandım gönül alma.
Al alma gönül alma, Allah'ınıp yeni alma. Seni yâre yolladım, kazandım gönül alma. Kenar gezme dolan yar gel içeri, bize mehman olan yar gel içeri. Kenar gezme dolan yar gel içeri, bize mehman olan yar gel içeri. Ağaçta sallanırsan, sallanıp bağlanırsan, bazen emanet olur. O yâre yollanırsan, kenar gezme dolan yar gel içeri, bize mehman olan yar gel içeri. Kenar gezme dolan yar gel içeri, bize mehman olan yar gel içeri. Dağı dolaşan oğlan, dolaşı başan oğlan, hasretine yanaram, tezce kavuşan oğlan. Kenar gezme dolan yar gel içeri, bize mehman olan yar gel içeri. Kenar gezme dolan yar gel içeri, bize mehman olan yar gel içeri.
Sevgili dinleyiciler, TRT Erzurum Radyo stüdyolarından canlı olarak sunduğumuz Bizim Eller müzikle sürüyor. Şimdi de Aşıklar Otağı'na, Ozanlar Diyarı'na doğru yol alıyoruz. Ve karşımızda bir Sivas Zara türküsü. Kaynak kişisi Sabahattin Alparslan olan eseri Osman Özdenkçi derlemiş ve notaya almış. Sanatçımız Emel Taşçıoğlu icra ediyor. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbete.